Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugünlerde gerçekten bana çok ihtiyacımız var. Hiçbir şeyin keyfimizi kaçırmasına müsaade etmeyin. Bugün bir konuğum var. Fifine A6V. Fiyat performans odaklı bu mikrofonun incelemesini yapacağız. İnceleme bittikten sonra bu mikrofonu sizlerden bir arkadaşıma hediye edeceğim. Fifine markasını yeni duyuyor olabilirsiniz çünkü son bir yıldır Türkiye pazarına giriş yaptı ama bundan sonra sık sık karşınıza çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü hem fiyatıyla hem performansıyla birçok içerik üreticisinin tercihi olacaktır. Bu yüzden de sık sık karşınıza çıkacaktır. Bu videoda video boyunca sesimi bu mikrofondan alacaksınız. Üzerine hiçbir düzeltme ya filtreleme yapmayacağım. Hiçbir oynama yapmayacağım. Tabii ki farkı anlayabilmeniz için farklı bir mikrofonla kullanacağım. O da buradaki mikrofon. Buradaki mikrofonla bunu da mukayese etmiş olacaksınız. Aradaki sesi anlamış olacaksınız. Öncelikle mikrofonun kutusundan bahsedelim. Şık bir kutuya sahip mikrofonun resmi, özellikleri ve renk seçenekleri mevcut. Beyaz, siyah, pembe, mavi ve kırmızı renklerden istediğimizi tercih edebiliriz. Biz neden ikisini de siyah aldık? Kutunun içi de dolu dolu geliyor. İçinden mikrofon, shock mount, pop filtre, metal stand ve 2 metrelik bağlantı kablosu çıkıyor. Mikrofonun 146 gramlık bir ağırlığı var. Standart mikrofonlara göre küçük ve hafif bir yapıya sahip. Mikrofon üzerinde sesi anında açıp kapatabileceğimiz kocaman bir dokunmatik hissiyatlı buton mevcut. RGB ışıklar açıksa mikrofon açık, RGB ışıklar kapalıysa mikrofon kapalı anlamına geliyor. Yayında, toplantıda ya da uzaktan eğitim gibi durumlarda mikrofon açık mı kapalı mı olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Aslında sanki Merve'nin de böyle bir mikrofona ihtiyacı varmış.
Merve, mikrofonun açık.
Mikrofonun üzerindeki RGB ışıklar sadece mikrofon açıkken yanıyor. Bu üzerindeki ışık renklerini biz değiştiremiyoruz. Ama dert mi bu derseniz bana göre bir sorun değil. Mikrofonu sabitleyebilmem için içerisinden şöyle bir metal stand çıkıyor. Bir de bunun farklı bir versiyonu var bu mikrofonun. A6T modeli. Onlarda ise masa tripodu çıkıyor, daha uzun. Tabii ki aralarında fiyat farkı da var. Onlar biraz daha pahalı, bunlar biraz daha ucuz. Ama bu tarz masa üzerinden konuşacaksanız ya da toplantı, yayın gibi işlerde rahatlıkla işinizi görebiliyor. Ama ben birazcık daha fantastik, oradan gelsin buradan gelsin, biraz daha benim boyum uzun yukarı çıksın mikrofonum derseniz onları da hayretten alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonun ön tarafında bir pop filtre var. Bunun amacı ise patlayan sesleri biraz daha yumuşatmak. Örnek vermem gerekirse pazartesi, perşembe, çarşamba, teşekkür gibi sert harflerle başlayan kelimeleri birazcık daha yumuşatıyor, filtreliyor. Bu parça genelde satın aldığımız mikrofonların yanında gelmez. Ekstra olarak satılır ve bu mikrofonun içerisinden çıkması da sevindirici bir durum. Bunların haricinde tip A'dan tip C'ye 2 metre uzunluğunda bir bağlantı kablomuz var arkadaşlar. Bunu da bilgisayarımıza veya herhangi cihaza ses alıyorsak Onun üzerine bağlayarak sesimizi alabiliyoruz. Standart bir klavye ya da fare veya kulaklık aldığımızda kablonun uzunluğu genelde 1,5 metre, 1 metre 80 santim civarında oluyor. Bunda ise 200 santim yani 2 metre uzunluğunun olması da bizim için ekstra bir avantaj. Mikrofon içerisinde dahili bir ses kartı var. İster Windows ister macOS cihazlarda herhangi bir yazılım program gerektirmeden direkt tak çalıştır mantığıyla kullanılabiliyor. Bu arada Windows ve macOS dedim ama arkadaşlar bu mikrofonu isterseniz oyun konsollarınızda, PlayStation'larda, isterseniz de akıllı cep telefonlarınızda da kullanabiliyorsunuz. Yeter ki bağlantı uçlarını ayarlayabilin. Mesela ben Mac bilgisayarımda kullanmak için iki ucu da şöyle Type-C bir kablom var. Direkt bu şekilde de tak çalıştır mantığıyla da kullanabiliyorum. Sizler de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Az önce Android işletim sistemli bir cep telefonunda denedik. Type-C'den Type-C direkt taktığımızda ses kaydımızı alabildik. Şu an içinde zaten sesimi direkt bilgisayara kaydediyor. Bilgisayardan da kamera cihazına gönderiyor. Bu şekilde de kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece iPhone'da deneyemedim. Type-C'den Lightning'e dönüşen bir kablom yok çünkü. Ama mantık olarak düşünürsek Apple MacBook Pro'da çalışan bir mikrofon iPhone'da da çalışma ihtimali çok yüksek. Şu an sesimi farklı bir mikrofondan alıyorsunuz. Saramonic Blink 500 Pro'dan alıyorsunuz. Şöyle bir mikrofon. Bu mikrofonun fiyatı şu an tabii ki satış platformuna göre değişir. 8000 TL civarında fiyatı var. Bu mikrofonun ise 1300-1400 TL civarında bir satış fiyatı var. Bunu neden söylüyorum? Bu aralarındaki fiyat farkını neden söyledim? Bir mikrofonun asıl görevi sizlere sesimi iletmektir. Tabii ki bunun 8000 TL olmasının farklı sebepleri var. Mesela içerisinde iki tane mikrofonun bulunması, kablosuz olması ve kendinden bataryalı olması. Bunlar fiyatını değiştirebilecek faktörler. Ama esasında sesimi şu an aldığınız gibi bir bundan bir de bundan alıyorsunuz. İkisinin arasındaki farkı sanırım anlayabildiniz. Bu seste hiçbir filtreleme ve hiçbir düzeltme işlemi yapmayacağım. Net olarak ham haliyle şu an benim sesim nasıl geliyorsa siz de o şekilde duymuş oluyorsunuz. Mikrofonun altında ses açma ve ses kısma tekerleği var. Buradan ses seviyesini ayarlayabilirsiniz. Şu anda sesi kısıyorum. Kısıldığını hissedebilirsiniz. Şimdi ise tekrar geri açıyorum. Bu ayarlar da genelde profesyonel tip mikrofonların üzerinde bulunan özelliklerden birisi arkadaşlar. Bu mikrofon cardioid polar paterne sahip bir mikrofon. Yani sesimi direkt ön taraftan alıyor. Yan ve arka tarafta kalan sesleri filtreliyor, yumuşatıyor, daha az alıyor. Yani sizlere şöyle bir test yapmam gerekirse Şu an etrafında parmağımı şıklatarak dolaştırdım. Sanırım söylemek istediğimi anlamış oldunuz. Bu ne işinize yarar? Etrafınızda çok fazla ses varsa, oyuncuysanız veya yayıncıysanız klavyenizin, farenizin sesi karşıdakilere çok daha az gitmiş oluyor. Ve arkadaşlar bu mikrofon 24 bit 192 kHz'e kadar ses performansı sunabiliyorken 18 kHz ile 60 kHz frekans aralığına sahip. Ve arkadaşlar son olarak sizlere bu mikrofonun dip sesini dinletmek istiyorum. Hani böyle hiç konuşmuyorken arka taraftan tıs diye bir tıslama sesi gelir ya. İşte bu sesten bahsediyorum. Bakalım bu mikrofondaki dip ses seviyesi nasıl? Bence dip ses konusunda da çok başarılı. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu mikrofonu sizlerden bir arkadaşıma hediye edeceğimi söylemiştim. Herhangi bir şart veya kural belirtmiyorum. Kanalımı ve Instagram hesabımı zaten takip ediyorsunuzdur. Bu videonun postunu Instagram hesabımdan paylaşacağım. Oradan ne yapın? Bir yorum atın. Yorumların arasından bir arkadaşımızı rastgele seçeceğim. Bunun için bir çekiliş düzenlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü küçük bir hediye. Bu yüzden buna bir çekilişe gerek yok. Yapmış olduğunuz yorumların arasından rastgele bir arkadaşımızı seçip bu mikrofonu ona kendim hediye edeceğim. Arkadaşlar sizlere de bir sorum var. Bu mikrofonun bugünkü satış fiyatı 1300-1400 TL bandında. Linkini de aşağıya bırakırım. Oradan da bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Sizce tabii ki profesyonel mikrofonlar daha yüksek fiyatlarda. Ama bu mikrofon için konuşuyorum. Bu fiyat sizce nasıl? Pahalı mı, ucuz mu? Lütfen bunu da yorumlar kısmında bana belirtin. Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni Instagram ve Twitter üzerinden de arkadaşınız olarak ekleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.